Penaltı verilir miydi, verilmez miydi tartışılır. Bana göre bu tip durumlarda penaltı verilmemeli. Çünkü zaten oyuncu normal ceza sahasının içinde koşarken elini ne yapacak, nereye götürebilecek elini yani normal bir pozisyondu. Öyle takdir ettiler. Yapacak bir şey yok ama sonra dönüşümüz çok iyi oldu. Aslında ilk yarı takım hem önde baskı, hem coşkusu, hem girdiği pozisyonlar anlamında gerçekten istedik. İstediklerini de takım herkese gösterdi ama kaçırdığımız pozisyonlar oldu. Orada biraz daha becerili olabilseydik aslında ilk yarı daha farklı da olabilirdi. Aynı heyecanla, aynı tutkuyla biz ikinci yarıya başladık arkadaşlar. İkinci yarıda da tam aslında gol ararken, gole giderken kornerden yediğimiz kontrataktan bir gol, güzel bir gol attı Yunus. Kaliteli ayakları var. Maalesef o kırılma anıydı bana göre. Daha sonrasında da tabii kolay değil. Hem Galatasaray'la oynuyorsunuz, hem kazanmak için çıkıyorsunuz. Bakın kaybetmek için çıkmadık sahaya. Biz kazanmak için çıktık. Ona göre de çalışmalarımızı yaptık ama Galatasaray'ın oyuncuları çok kaliteli, vuruşları çok kaliteliydi. Girdikleri pozisyonları da değerlendirdiler ve sonuçta mağlup olduk.